Beni harcadın Cevdet. Sana güvenmekle hataların en büyüğünü yaptım.
Şimdi aklında bin tane soru dönüyor değil mi Tevfik?
Ben ona sizin güvendiğiniz kadar güvenmiyorum.
Onlara kimin tarafında olduğunu ispatlayacaksın. Eşref'i sen öldüreceksin Cevdet.
Paşa'yı onlara teslim eden o vatan haininin cezasını keselim. Görsünler. Bu vatanı satıp o Yunan üniformasını giymenin ne demek olduğunu görsünler.
Emanetim bende Cevdet. Şayet Azize isterse bu kurşunu göğsüme yeme pahasına bu izdivacı gerçekleştireceğim.
Eşref Paşa'yı infaz etmeye mecbursunuz.
Halit İkbal burada tam karşınızda duruyor. Şimdi beni tutuklamazsanız yazmaya devam edeceğim Teğmen.
Ne halt karıştırıyorsun söyle çabuk.
Bir vatanperverin zevcesi olmaktan seni alıkoyan ne?
Tevfik ben gebeyim.
Vatanım Sensin yeni bölümüyle 2 Mart Perşembe akşamı Kanal D'de.